Acil bir durumda ne yapacağınızı biliyor musunuz? Öncelikle olay yerinin güvenli olduğundan emin olun. Ardından hemen 112 acil çağrı merkezini arayın. 112'yi Türkiye'nin her yerinden SIM kartınız veya dakikanız olmasa bile arayabilirsiniz. Sakin olun. Kendinizi tanıtın ve istenirse telefon numaranızı verin. Olay hakkında net, kısa ve doğru bilgiler paylaşın. Olayın yerini ve adresini tam olarak tarif edin. Yaralıların sayısını ve durumunu bildirin. İlk yardım uygulandıysa detayları paylaşın. Operatör size kapatmanızı söyleyene kadar hattı açık tutun. Unutmayın, 112 sizi ambulans, itfaiye, polis ve diğer acil yardım servislerine bağlar. Hızlı ve doğru bilgi vermek yardımın daha çabuk gelmesini sağlar.